Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Çünkü ben sizi çok özledim. Bayağı bayağı bir uzak kaldık. Malum iş mesleğinden bayağı da yoğun geçiyor şu an işim. Şu an neredeyim? Kız Kulesi'ndeyim. İçinde yeni restore edilmişti. Şu an lokal ve içine şu an içini de göreceğiz hep birlikte. Ama çok güzel yapmış. Ama bence eski hali daha güzel. Ama güzelmiş. Güzel yapmış. Çok güzel manzarası var. Gelmenizi tavsiye ederim. Müze kart ile geldim buraya. Sadece şey veriyorsunuz mesela kart. Yol parası değil, parası bilet. elli T L, elli T L, yüz T L, iki kişi yüz elli T L. Eğer yabancıysanız altı yüz T L'den üç bin beş yüz T L'den gibi birlikte gezelim. Hafta içi olduğu için fazla kalabalık değil. Yine böyle sevgililer, çiftler, yaşlı amcalar, teyzeler. Hepsi gelmiş buradalar. Üst katını çok merak ediyorum. Orada nasıl acaba? Buradan içeriye girebiliriz bence. Eski halinin içini bilmediğim için nasıl olduğunu yorum yapamıyorum. Zaten üstünde şeyler var. He, yazılara bak, çok eski. Arapça sanırım. Buradan Eminönü'nü uçurabiliriz buradan. Havanın koyduğu.
Zayıflamışım arkadaşlar. Bayağı bir zayıfladım. Bir on kilo falan verdim. O kadar yoğun çalışıyorum ki. Elimde görüntü bilmiyor ki perişan. Böyle de gösterebiliyorsam. Tabii ki şanlı Türk bayrağımız en tepede. Dalgalanıyor. Gelemeyenler için güzel bir diye düşünüyorum çünkü İstanbul'da yaşamayanlar var, gurbette yaşayanlar var. Onlarla birlikte gezmiş oluruz. Şurada bir manzarası var. Ama suyunuzu alın gelin yani, o kadar söyleyeyim. Çünkü bir su elli T L'den başlıyor.
Burası e, şeydi, hem seyir tepesi hem de restoranttı. Ha, oturup kahve içen içiyor ya da içmeyen içmiyor, ayrı bir şey bu. Yine şuralarda falan vardı ama tamamen o şey gitmiş.
Bence önceden daha güzel. Bir albenisi vardı yani.
Değil mi? Eski halini bilmediğimiz için. Evet.
Ama biz de şimdi daha ilk halini bilmiyoruz.
Ha tabii onu bilmiyoruz.
Yani bir de bunu bakmak lazım.
Kesinlikle onu bilmiyoruz. Evet, kimse beğenmiyor. Ee, eski hali daha iyi diyorlar. Eski halini bilmediğimiz için bir şey de diyemiyoruz. Ama ben de beğenmedim yeni halini yani. Bence hani bir albenisi bir şey yok, hep taş yığını olmuş. O zaman üst kata çıkalım. Evet, gezerken bir de ne göreyim? Yani son kattayız herhalde. Cam, kuşlar için de cam yapmışlar buraya. Yani böyle görmeleri için. Çok büyük. Ya Allah aşkına niye bu kadar küçük bir cam yaptınız buraya? Bilmiyorum, bunu anlamadım. Yani videoda bile şey hani büyük gözüküyor ama inanın bir karış yok. Yani şöyle hesaplayabiliriz bakın. Elim de zaten miniciktir benim bu arada. Şu kadar. Şu kadarcık cam. Kuş bile zor görür. Ama tabii ki emeği geçen herkesin eline sağlık, sonuçta emek var. Yapılmış. Karşıda da aynı camdan var. <clears throat> Yani göstereceğim hani böyle tarihi falan bir şey yok. Yaklaşık kaç kat çıktık? İki, yani üç kat falan çıktık. Yaklaşık yüz tane merdiven çıktık. Ama bir şey yok. Hep böyle gördüğünüz gibi taş, tahta, işte metal. Başka hiçbir şey yok. Arkadaşlar o kadar çok merdiven var ki. Son kattayım şimdi. Çıkmaya devam edelim. Yani güzel oluyor spor için.
Ya bir ara bir de bu pantolonum için tight gibi falan diyordunuz da tight alakası yok. Videoda o şekilde çıkıyor. Ben de sevmem öyle tight gibi şeyler giymeyi. Bunu da söyleyeyim. Buranın manzarası çok güzel kesin. Hadi bakalım. Vay, çok güzel. Çok güzel. Gerçekten bayıldım ya. Çok güzelmiş. İstanbul böyle ayaklarınızın altında. Ama hani böyle tarihi bir şey göremedim. Böyle on ikinci yüzyılda yapılmış diyorlar ama hani böyle o yıllara ait hiçbir şey yok. Yani her gelen de onu söylüyor zaten. Ama şu manzara için tabii ki gelinip gezilebilir. Şurayı görseniz yeter zaten. Boğaz. Ama en çok da şu aşağıdaki bankları sevdim. Bak orada mesela yaşlı abiyle abla oturuyor ya, bak uzatmışlar ayaklarını. Denize o kadar yakın ki çok güzel gözüküyor. Tabii ki kayalıklara geçemiyormuşuz. Yasakmış. Ama burası da aşırı yüksek tabii ki. Ben de korktum yani çocuk gibi. Oradaki çocuk da korktu. Çok yüksek burası ya. Şuradan birazcık bakayım. Bakayım belki denizde bir balık görürüm. Hayret, buna normalde para atıyorduk böyle bir T L de. Buna yapmamışlar nedense.
Ver bana. Şöyle yapalım.
Yani farklı bir şey yok aslında. Baktığımda sadece bu güzelliği var. Açıkçası içi bomboş.
Bir tur daha dönelim bakalım böyle ne varmış. Evet arkadaşlar, Kız Kulesi turumuz bu kadar. İçeride hiçbir şey yok. Dediğim gibi eski halini bilmediğimiz için bir yorum da yapamıyoruz. Kafeterya burası zaten, hemen girişi. Ee, şimdi size Kız Kulesi'nin dıştan böyle bir şekilde gösterelim. Ondan sonra devam edelim. Dediğim manzara da burası. Denize sıfır. Yani denizin ortasında. Yani buraları geçemiyor. Geçebilseydik aslında şöyle tur atardık. Ama yasak. Hemen güvenlik geliyor. Bir Kız Kulesi'ne bakabiliriz. Kafeterya dediğim gibi hemen burası. Şu kapıdan giriyorsunuz çocuğun çıktığı yerden. Ama turist pek fazla göremedim. Yani çünkü gelmiyorlar. altı yüz lira turist. Ama güzel. Buradan tabii küçük teknelerle böyle. Küçük dediğim tabii birazcık büyük ama o kadar da küçük değil. Şu karşıda gördüğünüz, hemen oraya doğru çevirelim. Şu kırmızı. Oradan biniyorsunuz. Buraya getiriyorlar. Evet arkadaşlar, Kız Kulesi turumuz bu kadarcık. Ee, tabii ki videolar gelecek. Ee, malum bayağı bir yoğun geçiyor işim. Hani zayıfladım zaten stresten, çalışmaktan. Çok az bir işimiz kaldı. Bunu, bunu da hallettikten sonra inşallah videolarımıza devam edeceğiz. Ama tabii ki abone olmayı, takipte kalmaya devam edelim. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.